Yürek benim, sevda benim, divaneysem kime ne? Akıl benim, fikir benim, deli olsam kime ne? Allah, Allah. Helalinde hesap var, haramında azap var. Dünyada oyalanma, haktan gayrı ölüm var. Hakkın kelamı nurdur, okumak bir onurdur. Sade okumak yetmez, yaşayan iyi kuldur. Kime ne? Yürek benim, sevda benim, divaneysem kime ne? Akıl benim, fikir benim, deli olsam kime ne? Gönül coşar, aşka koşar, yorulursa.